Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, hafta sonu kampı için e, bir tarlada çadır kurdum. Çadırın içerisinde şu anda e, yatmak için e, hazırlığımı yaptım. Bir de misafirim var yanımda. Bu da dışarıda soğukta kalan bir kedimiz yanıma geldi. Sev beni diyor. O bir onu seviyoruz ve bu gece birlikte uyuyacağız. Şimdiden sizlere iyi geceler. Yarın görüşmek üzere. Günaydın arkadaşlar. Ersin Doğaya Karşı adlı belgeselin birinci bölümünde sizlere gün içerisinde yaptığım işleri e, paylaşacağım. E, şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi burayı kazdım. Burada ateş yakacağım. Tuğla buldum düzgün olsun diye. Burada ateş yaktıktan sonra da işte üzerinde e, çayımı e, demleyeceğim. Yemeğimi pişirip yiyeceğim. Evet arkadaşlar, ateşimizi de yaktık. Köz olduktan sonra da üzerine şu ızgarayı koyacağım. Yerliler önceden bunu kullanıyormuştu. İşe yaramayınca atınca biz de değerlendirelim dedik. Onun üzerinde de çayı pişireceğim. Evet arkadaşlar, ateşimizi yaktık, çayımızı demledik. Şimdi kahvaltımızı yapıp <clears throat> doğayla iç içe bir iki gün geçireceğiz. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, Ersin Doğaya Karşı adlı belgeselin birinci bölümünde bugün yapmış olduğumuz faaliyetlerde e, denize bugün dalış yaptım ama su bulanıktı. Bulanık olduğu için görüş sıfır olduğundan dolayı geri çıktım. Yemli attık. Yemli de vurmadı bile. Bakalım akşam at çek yapacağız. Bu şekilde deneyeceğiz. İzlemeye devam edin.